Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Nergis Akar. Evet, küçük küçük bir videoyla sizle oluyorum. Bugün günlerden çarşamba. Ee, işe gidiyorum işte arkadaşlar. Asansörü çağırmışlar gene. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Farklı yerlerde çekemiyorum. Bu arada hep iş, ev, iş, ev. Dışarıya falan çıktığım zamanlarım çok nadir oluyor arkadaşlar. Çok fazla olmuyor. Saçlarımı bugün yine bu şekilde biraz daha tepeden yaptım. Makyajım yok aslında. Bildiğiniz makyajsızım artık yani. Göz makyajını bile çok zar zor yetiştiriyorum. Fırsat bulamıyorum. O yüzden de arkadaşlar şu siyah bir far uyguladım. Öyle fondöten kullanmadığım için fondöten altına işte şey de kullanmıyorum. Neydi onun adı? Baz. Ondan sonra <laughs> işte kapatıcı falan. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Ya daha doğrusu makyaj malzemelerinin çoğu hayatımdan çıktı diyebilirim. Böyle pembe bir ruj kullandım L'Oreal'in. Ee, az bir şey gene L'Oreal'in siyah farını ve Flormar'ın eyeliner'ını kullandım. Böyle. Geçenki ceketimi aldım şöyle üstüme ve ayakkabılar çok rahatmış arkadaşlar. <laughs> O yüzden gene aynı ayakkabıları giydim vallahi. Hepinizi çok seviyorum. Ee, böyle küçük bir yüzük taktım. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.